Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ma ta'budun min dunihi illa esma'en semmeytumuha entum ve abaukum. Ma enzelallahu biha min sultan. İnil hukmu illa lillah. Emara alla ta'budu illa iyyah. Zâlike dinul kayyim velâkinne ekseran nâsi lâ ya'lemûn. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, dün bu ayeti kerimenin baş tarafını işlemiştik. İnsanların kendi uydurdukları yalanlara kendilerinin inandıklarını, kendilerinin uydurdukları ilahları gerçek ilahlar sandıklarını ve sonra da tapınmaya başladıklarını Rabbimiz haber veriyor. İlla esmâen semmeytumuhâ diyor Rabbimiz. Entüm ve âbâukum. Geçmişten diyor babalarınız, atalarınız öyle hatalar yaptı. Onlar ilahlar edindiler Allah'ın dışında. O ilahlara taptılar. Ama diyor Rabbimiz siz de diyor atalarınızın yaptığı hatalar gibi hatalar yapıyorsunuz. Siz de yeni yeni ilahlar icat ediyorsunuz. Mesela günümüzdeki ilahlardan birisi de nedir? Moda ilahıdır. Geçmişte daha çok itibar edilen ama bugün de yine insanların peşinden gittiği, tabi olduğu bir ilahtır. Ortama göre, şehrin kendisine, köyün kendisine göre modaları var. İnsanların takıldıkları akımlar var. İşte böyle insanların kendilerinin uydurdukları, sonra da tabi oldukları ilahlar. Zaten aziz müminler, din nedir? Hayat tarzıdır. Din dediğimiz sadece içinde ibadet olan şeyler değildir. İbadet de aslında bir şeye tabi olmak demektir.
Yaşam kendisi.
Yaşam. Neye göre yaşıyorsak, neye tabi oluyorsak dinimiz odur. Onun için din her yerde, bütün dünyada insanların tabi oldukları hayat tarzıdır. Yani bugün ateizm bile bir dindir. Onların hayat tarzı odur. Hayat anlayışı odur. Çizgilerin olmadığı bir hayat. İlkelerin olmadığı bir hayat. Çünkü onlar dini kabul etmedikleri için dinin emrettiği tarzlar, hayat tarzı, ilkeler, kurallar, kırmızı çizgiler onlarda yok. Her şey mübah. İşte dolayısıyla ateizm dediğimiz de bir inançtır. Biz olduğuna inanıyoruz Allah'ın, ahiretin, cennetin, cehennemin. Onlar da inanıyorlar ama neye? Olmadığına inanıyorlar. Bakın nihayetinde inanıyoruz. Onlar da bizde. İşte bir insan neye inanıyorsa, neye uyuyorsa, nasıl yaşıyorsa dini odur. İşte Allahu Teala Allah'ın dini olan İslam'ın dışındaki bütün yaşam tarzlarının uydurma olduğunu, insanların kendilerinin ürettiklerini haber veriyor.
Hani şöyle bir tabir var ya, aşağı mahallede yalan söylermiş, yukarı mahalleye gidince kendi yalanını duyar, inanırmış, doğru zannedermiş. İşte insanların da böyle yaptıkları bir hatadır bu. İnil hukmu illa lillah. Hüküm ancak Allah'ındır. Hüküm nedir aziz müminler? Karar. Herhangi bir konuda insanlara neyi nasıl yapacaklarını haber vermesi ancak Allah'a aittir. Ki bugün de baktığımızda hangi fabrika ürettiği mala, eşyaya, ürüne kullanma kılavuzu yazmıyor ki? Küçücük küçücük eşyalar alıyoruz aziz müminler. Hemen içinden bir kağıt çıkıyor. Yani ne olursa olsun değil mi? İşte onu yapan kişi nasıl kullanılacağını da yazıyor. Bu karardır işte. Ve o karar onu yapan kişiye aittir. Bir yapıştırıcı alıyoruz değil mi? Hemen içinde bir kağıt. Bunu şöyle kullanın. İşte bizi yaratan Allah da bizim kullanma kılavuzumuzu Kur'an-ı Kerim'le bize haber vermiş. Ey kullarım, sizi yaratan benim. Sizin için en uygun olan hayatı, en ideal olan, en rahat olan hayat tarzını da ben sizin için bu kitapta yazdım. Böyle yaparsanız ne yaparsınız? Rahat edersiniz. Hayatın sükuneti için hani elâ bi zikrillahi tatmainnul kulûb ayeti de bunu bize haber veriyor. Kalpler ancak Allah'ı zikretmekle mutmain olur. Buradaki zikir yine Kur'an'ın kendisini adlandırdığı Kur'an'ın ta kendisidir. Allah Allah diyerek kalplerimiz mutmain olur, sakin olur ama kalplerin sükûne ermesi biraz da dünyevi işlerle alakalıdır. Dünyada işler ters gittiğinde kalplerimiz sükunete ermez. Adalet olmadığı zaman kalpler sükun bulmaz. Haksızlık olduğu zaman kalpler sükun bulmaz. Yani Allah'ın yapmayın kullarım dediği şeyler yapıldığında kalplerimiz rahat olmaz aziz müminler. İşte inil hukmu illa lillah diyor Allahu Teala. Hüküm ancak Allah'ındır. Bakalım ayet nasıl bitecek? Çünkü bütün bunları Rabbimiz sıraladıktan sonra ayeti çok güzel bir bağlamla bitiriyor. Devam ediyor. Emara ella ta'budu illa iyyah. Buradaki istisnalar hep pekiştirmek içindir. İlla, illa diyerek Rabbimiz bütün kapıları kapatıyor. Emara ella ta'budu. Sakın ibadet etmeyin. Allah bunu emretti. İlla ancak iyyah. Sadece ona ibadet edin.
Hiç kimsenin dediğini yapmayın. Hiçbir şeye tabi olmayın. İnsanların uydurduklarına kulak asmayın. Onları doğru sanmayın. İlla iyyâh. Gözünüz, kulağınız sadece Allah'ta olsun. Tabi olma durumu sadece Allah'a dönük olsun. Bütün sistemler, dünyada insanlar tarafından kurulan sistemler iflas etmeye mahkum aziz müminler. Çünkü insan kendisine verilen kapasite doğrultusunda bir sistem üretecek kapasitede değildir. İnsan istediği kadar sağduyulu, adil olmaya çalışsın, istediği kadar ileriyi düşünmeye çalışsın, bunu yapamayız. Eğer yapabilecek olsaydık Allahu Teala bize o kapıyı açık bırakırdı. İlla iyyâh diyor Rabbimiz. Ancak Allah'ın dediğine tabi olun. Allah'ın dediğini yapın. Bakın insanların ürettiği sistemlerde ne yapılıyor? Geçen zaman boyunca yama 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 yamanıp duruyor sistemler. Niye? Dün yapılmış bugüne cevap veremiyor. Dün yapılmış bugünkü ihtiyaçları karşılayamıyor. Dün yapılmış bugün sorunlar çıkıyor. O zaman diyorlar hadi bakalım şuraya şöyle eklemeler yapalım, şöyle çıkarmalar, şöyle değişiklikler yapalım. İşte Rabbimiz de bütün kapıları kapatıp insanların bir şeye tabi olmalarını istiyor ki işte o zaman sükunet olur. Şimdi bir insan düşünün, üç dört tane patronu olsa, aynı iş yerinde çalışıyor, üç dört tane patron. Birisi gel der, birisi git der, birisi şunu yap der, öbürü öbürünü yap der. Herkes kendi kafasına göre bir şeyler ister. Yaptığı bir şey, birinin emrettiğini yaparken öbürü der ki ne yapıyorsun, o doğrusu o değil. İşte Allahü Teala bu çıkmazı insanlar için arzu etmediğinden sükuneti istiyor ve diyor ki ey kullarım, bir ipe tutunun, bir dala tutunun ve güzelce hayatınızı yaşayın. Şimdi düşünün, hani bu bizim için hayaldir böyle bir şey düşünmek de, ama uygulanmış olsaydı hayal olmaz, gerçek olurdu. Hani kimsenin hırsızlık yapmadığı, kimsenin yalan söylemediği, kimsenin kimseyi kandırmadığı, kimsenin hile yapmadığı, kimsenin edepsizlik, ahlaksızlık yapmadığı, kimsenin içki, kumar içip oynamadığı, yani Allah'ın yapma dediği şeylerin yapılmadığı bir ortam düşünün. Kilide ne gerek var değil mi? Yemine ne gerek var? Notere ne gerek var? Ekspere ne gerek var? Herkes kendi işini güzelce yapsa.
İşte Rabbimizin bizim için arzu ettiği ortam bu. Herkesin birbirine güvendiği, dayandığı, rahat ettiği, kimsenin kimseden korkmadığı, endişe etmediği. Ki kıyamete yakın böyle bir ortam olacak. Bir kadın çıkacak diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, kilometrelerce yol gidecek, hiçbir şeyden korkmayacak. Sadece diyor doğal işte köpektir, aslandır, kaplandır, öyle vahşilerin diyor saldırısından endişe edecek ama onun haricinde diyor insanlardan hiç kimseden korkmayacak. İslam'ın altın çağı. Melheme-i Kübra'dan sonra, yani o büyük savaştan sonra oluşacak ortam. Mehdi Aleyhisselam'ın, İsa Aleyhisselam'ın gelişinden sonra dünyada gerçek manada bir İslam'ın yaşandığı bir dönem olacak. İşte Rabbimizin sadece o zamana değil de her zamana has bizden istediği bir durum bu. Ki Yüce Allah yine bu çoklu oradan buradan çekiştirmenin nasıl bir tezat olduğunu da Kur'an-ı Kerim'de bize haber veriyor. Zümer suresi yirmi dokuzuncu ayetinde. ضَرَبَ اللّٰهُ مَثَلًا رَجُلًا ف۪يهِ شُرَكَاءُ مُتَشَاكِسُونَ وَرَجُلًا سَلَمًا لِرَجُلٍ هَلْ يَسْتَوِيَانِ مَثَلًا diyor. Bakın diyor Allahu Teala bir örnek veriyor. Bir adam düşünün ki pek çok ilahı var. Pek çok patronu var. Pek çok emredeni var. Ama bir adam da düşünün ki sadece Allah'a kul. Şimdi diyor hangisi daha iyidir? Biraz önce dedim yani bir işçinin üç dört tane patronu olsa aynı yetkilerde, üç dört tane müdürü olsa. Zaten Allahu Teala eğer dünyada diyor Allah'ın yanında bir ilah daha olsaydı huzur olmazdı diyor. Ne yapar? Birisi bir kuluna iyilik yapmak ister, öbürü der ki hak etmedi. Ben onun canını yakacağım. İşte aziz müminler, atalarımızın dediği gibi de bir ipte iki cambaz oynamaz. Zaten bugünkü huzursuzluklarımızın kaynağının birisi de bu değil mi? Kadınlar evde, hani er-ricalu kavvamun ayeti, evde söz sahibi olan erkeği bugünkü sistem ne yaptı? Paketledi, köşeye attı. Kadınlar çokça ön plana çıkarıldı. Şimdi evlerimizde ne yazık ki huzur kalmadı. Niye? Erkek bir şeyler yapmaya çalışıyor. Kadın diyor ki mümkün mü? Benim dediğim olacak. Bir ip, iki cambaz. İşte orada bakıyoruz çocuklar ayrı telden oynuyor. Çocuklar da atayı saymıyor artık. Bakıyor ki kadın kocayı saymıyor. Kocası karısını saymıyor. Aralarında bir birliktelik yok. O benim istediğim olacak diyor. Öbürü benim istediğim olacak diyor. Çocuklar da diyor ki yiyin birbirinizi. İkinizin de dediği olmayacak, benim dediğim olacak. O da kendi istediği gibi bir hayatı yaşayıp gidiyor. İşte aziz müminler, Allahu Teala bu örneği vererek diyor ki ey kullarım siz huzur mu istiyorsunuz, huzursuzluk mu?
Mutlu mu olmak istiyorsunuz dünyada, mutsuz mu? Ya Rabbi, herkesin istediği gibi biz de huzur, mutluluk istiyoruz. O zaman diyor bırakın herkesin kendi telden çalmasını, uyun Kur'an'a, herkes buraya uysun diyor. Alın size huzur, mutluluk. Kadın buraya baksın, kendi görevini yapsın. Erkek buraya baksın, kendi görevini yapsın. Evlat buraya baksın, evlatlığını yapsın. Alın diyor size sükunet. Alın size mutluluk. Yok eğer diyor tenezzül etmezseniz birbirinizin kafasını yer. Dünyada da huzur görmez, ahirette de mutlu olamazsınız diyor. ذَٰلِكَ الدِّينُ الْقَيِّمُ. İşte diyor din budur. Din neydi aziz müminler? Hayat tarzıdır. Yaşam tarzıdır. İşte size diyor hayat tarzı, işte yaşam, yaşam tarzı. İşte tabi olacağınız, yaşayacağınız en güzel hayat modeli buradadır. وَلَاكِنَّ اَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. Ama ne yazık ki diyor, İnsanların çoğu bunu bilmiyor. İnsanların çoğu bunu bilmiyorlar. Ne aziz müminler? Menfaatlerinin nerede olduğunu bilmiyorlar. Oysa ki bu dine tabi olduğunda insanlığın kazananı kim olacak? İnsan kazanacak. Biz bugün Gazze'nin inim inim inlediğini görüyoruz değil mi? Gazze'ye bir zamanlar Hristiyanlar hakim oldu. Haçlılar. Yine Gazze'ye bir zamanlar Müslümanlar hakimdi. Şimdi üç dönemi de biz biliyoruz tarih olarak. Bugün mel'un, Allah'ın lanetli kulları Yahudiler söz sahibi orada. Ne olduğunu görüyoruz değil mi? Daha öncesinden Hristiyanlar da orada söz sahibi oldu. Onların da ne yaptıklarını biliyoruz. Müslümanların da söz sahibi olduğu zamanları biliyoruz. Bunu biz bilmiyoruz sadece. Onlar da biliyorlar. Müslümanların hakim olduğu zamanda Hristiyanı da, Yahudisi de, Müslümanı da sükunetle yaşadılar. Huzurla yaşadılar. Herkes kendi dünyasında yaşadı. Kimse kimseye karışmadı, karışamadı. Biz yine Osmanlı döneminde İstanbul'da aynı mahallede Ermenilerin, Yahudilerin, Hristiyanların, Müslümanların yaşadığını duyuyoruz. Bugün işte İslam, Müslümanlar tarafından bile itibar görmeyince durum ortada. Bırakınız gayrimüslimlerle beraber huzur içinde yaşayabilmeyi, Müslüman kendi arasında bile huzur içinde yaşayamıyoruz. Niye? Adımız Müslüman, kitaba uymuyoruz. İşte aziz müminler, وَلَاكِنَّ اَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. İnsanların çoğu bilmiyorlar. İnsanların çoğu neyi biliyor aziz müminler? İşte dünyaya ait ne varsa onları öğreniyoruz.
Ama bize faydası dokunacak kitap ve sünnete ne yazık ki dönüp bakmak istemiyoruz. Rabbim bizleri buradaki insanların çoğu bilmezler ayetinin muhatabı etmesin. İnsanların çoğundan olmaktan bizleri muhafaza eylesin. Bilenlerden, tabi olanlardan, Allah'ın rızasına erenlerden eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.